Ülke gündeminin baş döndürücü hızı son haftalarda artmış durumda. Bir önceki programımızda olmaz olmaz demeyelim, belli mi olur burası Türkiye demiştik ve maalesef yanılmadık. Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece yarısı verdiği kararla ilk imzacısı olduğu ve ismini verdiği İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi.
Ülke bir gece yarısı Cumhurbaşkanı kararı ile kadına karşı şiddeti bir insan hakkı ihlali ve ayrımcılık türü olarak tanımlayan ve bu konuda devletlerin yükümlülüklerini belirleyen bağlayıcı nitelikteki ilk uluslararası sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiğini öğrendi.
Kadın hakları savunucuları bundan sonraki süreçte şiddetin daha da artacağını öngörürken, hukukçular Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı kararı ile uluslararası sözleşmelerden çekilemeyeceğini vurguluyor. Ancak Türkiye'nin artık bir hukuk devleti olması vasfını yitirmesi her şey mümkün dedirtiyor. İktidar kaynakları sözleşmenin kamuoyunda yanlış algı oluşturduğunu ileri sürse de bu açıklamaları bile Türkiye'nin kadınlar ve L G B T bireyler için güvenli ülke olmadığını ortaya koyuyor. Öte yandan İstanbul Sözleşmesi'nin ardından sözleşmeyi referans alarak çıkartılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun akıbeti de belirsiz.
Bianet'in verilerine göre Türkiye'de sadece iki bin yirmi yılında en az iki yüz seksen dört kadın erkekler tarafından öldürülürken iki yüz elli beş kadın ise şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın verilerine göre iki bin yirmi bir yılının ilk iki ayında en az elli beş kadın yaşamını yitirdi, yüz on yedi kadın şiddete maruz kaldı. Sözleşmeden çıkılmasının üzerinden geçen sadece birkaç günde en az altı kadın erkekler tarafından katledildi.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararına karşı kadın örgütleri ülke genelinde eylemler düzenlerken, kararı geri çek, sözleşmeyi uygula diyen kadınlar polis engeli, şiddet ve gözaltıyla karşılaştı. Taksim'deki eylemde objektiflere yansıyan görüntüler ise başka söze gerek bırakmadı.
Biz egemen devletiz. İstediğimiz uluslararası sözleşmenin altına imza atarız. Bu hakkımız var. Bu bizim egemenlik hakkımızdır. İstediğimizden de çıkarız.
Yani ben egemen devletim, benim iç işlerim diyerek insanlığın doğuştan sahip olduğu, hiçbir ayrım gözetmeksizin her yerde ve herkes için geçerli olan temel hak ve özgürlüklerle ilgili yükümlülükleri içeren hiçbir uluslararası hukuk normu taraf olsak bile bizi bağlamaz. Gerekirse tek bir imzayla feshederiz diyor her şeye dahil daireye nazırı. Bu saçmalığa verilecek cevap çok basit. Doğuştan sahip olduğumuz haklar feshedilemez. Kaldığımız yerden devam edelim. Birkaç hafta önce uzay programını açıklayan Erdoğan, ülkeyi henüz Ay'a ulaştıramadı ama bu süre zarfında yıllarca geriye götürmeyi başardı.
yirmi yedi yıl önce D E P milletvekillerinin meclisten yaka paça gözaltına alındığı görüntülere çeyrek asırdan fazla bir zaman sonra Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun mecliste gözaltına alınması sahneleri eklendi.
Paylaştığı bir tweet nedeniyle hapse mahkum edilip milletvekilliğinin düşürülmesinin ardından T B M M'de adalet nöbeti başlatan H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste yapılan polis operasyonuyla gözaltına alındı. Gergerlioğlu'nun üstünü bile giyinmesine izin verilmeden eşofman ve terliklerle gözaltına alınması sosyal medyada tepki topladı.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Gergerlioğlu hakkında yeni bir soruşturma başlatıldığını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gözaltının da bu kapsamda ifadesinin alınması için gerçekleştirildiğini duyururken, yeni soruşturmaya gerekçe olarak genel kuruldan ayrıldığı sırada slogan atarak örgüt propagandası yaptığı iddiasını gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da gözaltına ilişkin yazılı açıklamasında savcılık soruşturmasında yer alan slogan iddiasını tekrarladı. H D P ise iddialara görüntüyle yanıt verdi. Savcının yalanı bir saat bile sürmedi. Yazık ki meclis başkanı da açıklamasında aynı yalanı referans göstermiş, dedi.
Yaşananları karikatür dergisi Leman'ın yirmi yedi yıl ve bin üç yüz doksan altı sayı sonra aynı kapakla yayına girmesi özetlerken, bu arada iki yıl altı ay hapse mahkum edilen Gergerlioğlu'na teslim olması için tebligat gönderildi. Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gönderilen tebligatta Gergerlioğlu'nun on gün içerisinde Cumhuriyet Savcılığına teslim olması gerektiği, aksi takdirde yakalama kararı çıkarılacağı belirtildi. Gergerlioğlu, ben gidip teslim olmayacağım, yerim yurdum belli, gelip zorla götürebilirler. Benim vekilliğim düşmüş değil, ben vekilim. Vekilliğim zorbalıkla düştü dedi.
Gergerlioğlu Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı başvurunun ardından mecliste başlattığı adalet nöbetine H D P Genel Merkezi'nde devam etme kararı aldı. Yüksek Mahkeme Gergerlioğlu'nun başvurusunu otuz bir Mart'ta inceleyecek. Anayasa Mahkemesi heyeti aynı gün H D P hakkındaki kapatma davasının ilk incelemesini de yapacak ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının hazırladığı iddianamenin kabul edilip edilmeyeceğine karar verecek.
Anayasa Mahkemesi demişken Yüksek Mahkemenin Osman Kavala hakkında verdiği ihlal yok kararının gerekçesi açıklandı. yediye karşı sekiz oyla alınan karara yazılan karşı oy şerhlerinde Kafka'dan da alıntı yapıldı. bin dokuz yüz doksan beş yılında girişimimizi oluşturan yüz seksen beş sivil itaatsizin yargılandığı davada D G M heyeti tarafından sanık kürsüsüne oturtulan Franz Kafka, çeyrek asırdan fazla bir zaman sonra yeniden ülkenin yargı metinlerinde.
Serbest bırakılması yönündeki A İ H M kararlarına rağmen yıllardır cezaevinde bulunan Osman Kavala'nın kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine yönelik başvurusunu yirmi dokuz Aralık iki bin yirmide reddeden Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı resmi gazetede yayınlandı.
yediye karşı sekiz oyla alınan kararın gerekçesinde Kavala'nın casuslukla suçlandığı, casusluk suçunun gizlilik gerektirdiği, soruşturulmasının da zor olduğu gibi gerekçeler sıralandı. A Y M kararın alındığı sırada iki yıl on aydır cezaevinde bulunan Kavala'nın tutukluk süresinin makul ve ölçülü olduğuna, tutuklama tedbirinin de yerinde bulunduğuna hükmetti.
İhlal yok kararına Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, Hasan Tahsin Gökcan, Engin Yıldırım, Hicabi Dursun, Celal Mümtaz Akıncı, Emin Kuz, Yusuf Şevki Hakyemez muhalif kaldı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, karşı oy gerekçesinde gerek tutuklama kararında gerekse iddianamede varsayıma dayanan ve soyut değerlendirmelerle bazı çıkarımlar yapıldığını ve kanıt olmadığını vurguladı.
Muhalif üyelerden Engin Yıldırım ise Kafka'nın Dava romanından alıntı yaptı. Kendisini aniden bir hukuk sarmalının ve labirentinin içinde bulmuştu. Bir hukuk devletinde yaşıyordu. Bütün kanunlar sapasağlam yürürlükteydi. Alıntısını yaptığı karşı oy yazısında aynı olguya dayalı suçlamalarla ve kuvvetli şüphe uyandıracak önemli yeni deliller ortaya konulmadan iki kez tahliye edilip üç kez tutuklanması da Kafkaesk bir hukuk sarmalına benzemektedir ifadelerini kullandı. Diğer muhalif üyeler de tutuklama kararlarının spekülatif ve ölçüsüz olduğunu savundu.
Gelelim haftanın diğer öne çıkan ifade özgürlüğü gelişmelerine. İşte bu hafta bizim eleğimizin üstünde kalanlar.
Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne A K P'li Melih Bulu'nun atanmasının ardından başlayan protestolar sürüyor. Akademisyenler her gün kayyım rektöre sırtlarını dönmeye devam ederken Boğaziçi'li öğrenciler tutuklu arkadaşlarının serbest bırakılması talebiyle dersleri boykot etmeye başladı.
Rektör Bulu, rektör yardımcılığına getirdiği isimleri birden çok göreve atamaya devam ediyor. Rektör yardımcılığına getirdiği Naci İnci'yi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne vekaleten atayan Bulu, şimdi de diğer rektör yardımcısı Doktor Fazıl Önder Sönmez'i Öğrenci İşleri Dekanlığı'na ve Burs Ofisi Koordinatörlüğü'ne atadı.
Hızını alamayan kayyum rektör iki gün sonra da Sönmez'i Fen Bilimleri Enstitüsü'ne müdür yaptı. Okulu ise polis karakoluna çevirmeyi sürdürüyor.
Bulu kendisini protesto eden öğrencilere de disiplin soruşturması açmayı sürdürüyor. Protestolarda L G B T İ bayrağı açan ve üniversite kampüsü içerisinde üniversiteler A K P teşkilatı değildir, kayyumlar gidecek yazılı afiş asan öğrenciler hakkında soruşturma başlatıldı. Başlatılan soruşturmalar nedeniyle arkadaşlarına destek olmak isteyen ve disiplin soruşturması toplantısının yapılacağı eğitim fakültesi binasına yürüyen dört öğrenci L G B T İ bayrağı taşıdıkları gerekçesiyle gözaltına alındı. Arkadaşlarının serbest bırakılmasını isteyen Boğaziçi'lilere de saldıran polis toplamda en az on iki öğrenciyi gözaltına aldı.
Bu arada protestolar kapsamında iki Şubat'ta Kadıköy'de düzenlenen eyleme katılanlar hakkında iki ayrı dava açıldı.
Dördü tutuklu yedi kişi hakkında iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla hazırlanan iddianame İstanbul Anadolu altmışıncı Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Dosya kapsamında tutuklu bulunan üç üniversiteli tahliye edilirken davanın ilk duruşması yirmi Ekim'de görülecek.
Ayrıca Kadıköy'deki eylemde gözaltına alınan ikisi tutuklu yirmi üç kişi hakkında da aynı suçlamayla İstanbul Anadolu otuz sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. üç ayı aşkındır devam eden protestolarda bugüne kadar yüzlerce öğrenci gözaltına alınırken on biri tutuklanmış, birçoğu da ev hapsine alınmıştı. Protestolar nedeniyle halen üç öğrenci tutuklu bulunuyor.
Gözaltında kaybedilen yakınlarının akıbetini sormak ve faillerin yargılanması talebiyle Galatasaray Meydanı'nda yıllardır bir araya gelen Cumartesi annelerine toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet iddiasıyla açılan davanın ilk duruşması İstanbul yirmi birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Eylemin yedi yüzüncü haftası olan yirmi beş Ağustos iki bin on sekiz günü kaymakamlık tarafından milli güvenlik gerekçesiyle getirilen yasaklama kararıyla polis tarafından gözaltına alınan, aralarında kayıp yakını ve hak savunucularının da olduğu kırk altı kişinin yargılanmasına on iki Temmuz'da devam edilecek.
Tutuklu H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla yargılandığı davada Bakırköy kırk altıncı Asliye Ceza Mahkemesi üç yıl altı ay hapis cezasına hükmetti. Demirtaş, iki bin on beş yılında Atatürk Havalimanı'nda verdiği demeç nedeniyle yargılanıyordu.
Ankara'da iki bin on beşte IŞİD saldırısında yüz iki kişinin öldüğü katliamla ilgili İzmir Menemen'de düzenlenen protestoya katıldıkları için örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işlemek, propaganda, kamu malına zarar verme, kolluk güçlerine direnme suçlarından toplamda on iki yıl yedi ay on beş gün hapse mahkum edilen beş kişinin istinaf başvurusu reddedildi. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi ikinci Ceza Dairesi, Karşıyaka ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin örgüt üyesi oldukları kanıtlanamamış olsa da örgüt talimatı doğrultusunda sokağa çıktıklarını iddia edip verdiği ceza ile ilgili itirazlı protesto eylemini örgütün talimatı doğrultusunda yapılan etkinlik olarak değerlendirerek reddetti.
İstanbul Küçükçekmece'de yenilenen çocuk parkında kullanılan renk ve görsellerde terör örgütü propagandası yapıldığı iddiasıyla Küçükçekmece Belediyesi'nde kontrol mühendisi olarak görev yapan Deniz Doğan, inşaatı yapan firmanın şantiye şefi Yüksel Pehlivan ve peyzaj mimarı Gülsüm Güner hakkında dava açıldı. İstanbul otuz dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianamede üç kişi hakkında bir yıl altışar aydan yedi yıl altışar aya kadar hapis cezası istendi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan Hüseyin Gör adlı yurttaş, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un fotoğrafının yer aldığı bir Facebook paylaşımının altına "Hırsızlık haberini yapmak terör suçu, ileri demokrasi öyle bir şey demek ki" şeklinde yapılmış yorumu beğendiği için hakkında açılan davada mahkemeye çıkmadan sekiz ay yirmi beş gün hapse mahkum edildi.
İstanbul on altıncı Asliye Ceza Mahkemesi duruşma dahi yapmadan Gür'ü hakaret suçlamasıyla mahkum ederken hükmün açıklanmasını geri bıraktı.
Man Adası belgelerini ve Erdoğan ailesinin offshore hesaplarını konu edinen bildiriyi dağıtan Birleşik Haziran Hareketi üyesi on iki kişiden dokuzu Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret suçlamasıyla yargılandıkları Karşıyaka dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde on bir ay yirmi gün hapis cezasına mahkum edildi. Hükmün açıklanması geri bırakıldı. Mahkeme bildiride yer alan kökü Man Adası'nda olanlar ifadesini suç saydı.
Gazeteci Perihan Kaya sosyal medya paylaşımları, telefon görüşmeleri ve gizli tanık beyanları gerekçe gösterilerek hakkında örgüt üyeliği ve örgüt propagandası iddiasıyla açılan davanın ilk duruşmasında bir yıl üç ay hapse mahkum edildi. Diyarbakır onuncu Ağır Ceza Mahkemesi örgüt propagandası suçlamasıyla mahkum ettiği gazetecinin cezasını daha önce benzer suç işlediği gerekçesiyle ertelemedi.
Ordu'nun Ünye ilçesi Üçpınar mahallesinde bir maden şirketinin yaptığı sondaj çalışmasını protesto eden köylülere mala zarar verme ve görevi yaptırmama iddialarıyla açılan davanın duruşması görüldü. Avukat Nur Hilal Gündüz, köylülerin gösteri ve yürüyüş yasasına aykırılık, örgütsel faaliyet gibi ek iddialarla suçlandıklarını belirterek konuya dair savunma verdiklerini söyledi. Bir sonraki duruşma beş Temmuz'da görülecek.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi üyesi Ömer Temel, Adana Nevroz Alanı girişinde üzerinde taşıdığı Atılım Gazetesi gerekçe gösterilerek gözaltına alındı. Evinde yapılan aramanın ardından gazeteye ilave olarak kitaplarda dosyasına eklenerek çıkarıldığı sulh ceza hakimliğinde örgüte yardım suçlamasıyla tutuklandı.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı, Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar hakkında Diyarbakır'daki Nevroz kutlamalarında yaptığı konuşma gerekçesiyle soruşturma başlattı. Sancar, soruşturma kapsamında örgüt propagandası yapmak ile suçlanıyor.
Nevroz Tertip Komitesi'nin Osmaniye Valiliğine yaptığı başvuru sonucu yapılacak etkinlik son anda polis tarafından engellendi. Valilik yasağa gerekçe olarak Tertip Komitesi'nin valiliğe bildirdiği sloganları ve pankartları gösterdi.
Mardin'in Derik ilçesi Kaymakamlığı, Halkların Demokratik Partisi'nin Nevroz el ilanını partiye kapatma davasının açılmasını gerekçe göstererek yasakladı.
A K P Urfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın yakınları tarafından öldürülen iki çocuğu, eşi ve tutuklu oğlu için adalet isteyen ve on yedi gündür Urfa Adliyesi önünde oturma eylemi yapan Emine Şenyaşar ve oğlu Ferit Şenyaşar'a polis müdahale etti. Anne ve oğlu bir kez daha gözaltına alındı.
Böylece bir programın daha sonuna geliyoruz. Geçtiğimiz on beş dakikaya sığdıramadığımız haftanın tüm ifade özgürlüğü gelişmelerine internet sitemizden erişebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.